Merhaba arkadaşlar. Flash belleğimizi kolay yoldan güvenli hale getireceğiz. Öncelikle flash belleğimizi biçimlendiriyoruz. Dosya sistemi N T F S seçtik. Biçimlendirme işlemini yapıyoruz. Flash belleğimizin içerisine girip bir tane klasör oluşturuyoruz. Bu klasör sabit olarak kalacaktır. İsmini belgelerim yazdım. Daha sonra arkadaşlar root bölümünde, yani şu kısımda sağ tuş özellikler yapıyoruz. Güvenlik sekmesinden düzenle kısmına geliyoruz. İzin ver bloğundan arkadaşlar kaldırıyoruz bunları. Okuma ve yürütmeyi işaretliyoruz. Listeleme ve okuma işaretlenecek. İzin verme bloğunda ise virüs yazmaması için yazma kısmını seçiyoruz. Birinci işlemimiz tamam arkadaşlar. Şimdi de bu kısma herhangi bir belge yazılamayacak. Belgelerin içerisinde ise diğer yazmak istediğimiz programlar, dosyalar, belgeler oluşacak. Üzerindeyken sağ tuş yapıp özellikler, güvenlik sekmesi, düzenle diyoruz. İzin ver bloğunda tam denetim veriyoruz. Uyguluyoruz arkadaşlar. Gördüğümüz gibi root kısmında herhangi bir klasör belge oluşturamıyoruz. Belgelerimiz içerisine girdiğimiz zaman istediğimiz belgeyi, klasörü oluşturabiliyoruz. Hepinize kolay gelsin.